Olamazsınız. Olamayız. Hükümleri işlerken şeriat ne diyor? Rabıta yapmak farz mı vacip mi şeriatta? Efendim tarikat ehline has bir haldir bu. Onları ilgilendiriyor. Ben şeriatçıyım, ben şeriat makamındayım, beni ilgilendirmiyor dese bu Müslüman Müslümandır. Ehl-i sünnetten çıkmaz bu Müslüman. Bu adam ehl-i sünnettir. Tarikata girmeyenler de ehl-i sünnettir. Girenler de ehl-i sünnet. Ama girenler mesai yapıyor. Mesaiye dikkat. Günde 5000 atışı yapalım. Rabıta yapalım. Ne buyuruyor bakınız? Tekrar yine okuyalım kitaptan. Eğer ukbada olsa şeyhin evlat, ana isen olur rabıta mu'tad. Olur, caizdir. Edebilirsin. Veli nakıs kalırsın gayri üstad. Bak bura mühim. Ben demedim, ben nakilim. Kim diyor? İsmet Garib Efendi söylüyor. Mahmud Efendi Hazretleri bunu şerh ediyor. Bunu kime şerh ediyor? Bir iki kişiye değil. 3000 kişiye bunu anlatıyor. Belki 5000 kişi anlatıyor. Bir insan ölmüş şeyhine rabıta yapabilir, caizdir ama nakıs kalır diyor. Ben şimdi burayı okumasam, altı okumasam ne olurum? O zaman ben size Bektaşi olurum, biliyor musun? Bektaşi Alevi olurum ben o zaman. Bektaşi demişler, niye namaz kılmıyorsun? Demiş Allah Kur'an'da ne diyor? Namaza yaklaşmayın diyor. Tamam. Demiş ki Müslüman da. Dedim, peki demiş devamında ne diyor demiş. Ve entüm sükara demiş, o kadar hafız değilim ben demiş. İleri demiş bilmiyorum. Sarhoşken Allah yaklaşmayın diyor size. Bir Müslümanın şeyhi ukbada olsa rabıta yapsa olur ama velakin nakıs kalır diyor. İbare burada. Açıp bakabilirsiniz. Sayfa 455. Buyurun. Ha burası. Ben ibare okuyorum. Biz bunu Veli Efendi'ye sorduk. Bak ben Cübbeli Hocam benim hocamdır. Veli Efendi Cübbeli'nin hocasıdır. Cübbeli Hocam benim dedem sayılır. İlimde hocamın hocasıdır. Veli Efendi de onun dedesi sayılır. Üst makamlara sorduk biz bunu. Hocam bu mesele nedir? Ne yapacağız? Yani böyle bir mevzu var. Efendimiz göçtü gitti. Allah gani gani rahmet eylesin. Yani durum nedir? Ben şimdi rabıtamı şeyhime yapıyorum. Mahmud Efendi'ye ben yapıyorum, şeyhime yapıyorum. Mesela tarikatın 30. yılımı dolduruyorum elhamdülillah. 35. yılımı dolduruyorum tarikatta. Allah çok şükür. 21 dersi geçtik. Allah kabul etsin. İnşallah tesir olmuştur. Olduğunu hissediyorum. Ve hissediyorum. Çünkü eski Zeynel değilim. Ben anlıyorum. Allah sizi hissetmeyi nasip etsin inşallah. Ne buyurdular bak. Allah ona da hayırlı ömürler versin. Ha Hasan Efendi, ha Mahmud Efendi. Bunları ayırmayın dedi ya. Bunlar ayrılmaz. Biz tarikata şu misal çok veririz. Mesela güneşi buraya nasıl sokacağız? Muhammed Mustafa Güneş. Ona bir ayna tutarsın. Ayna kim? Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh. Ayna. Sonra Selman-ı Farisi. Her bir şey aynadır. Ayna tutarak aynaya baktığın zaman aynen Resulullah'ı görürsün. Aynı feyzi alırsınız yani. Hasan Efendi Kuddise Sırruhu.